Süleyman.
Gel Hürrem. Sana külliyenin inşasıyla alakalı malumat vermek istedim.
Ben de sual edecektim Süleyman. Bir servet harcadım lakin aylardır bir arpa boyu yol gidemediler.
Mimar başını azlettim. Onun yerine inşaatı Sinan isminde bir hasekiye teslim ettim.
Sen daha iyi bilirsin elbette ancak bir haseki bu işin altından kalkabilir mi?
Hiç merak etme. Prut Nehri üzerine bir köprü yaptı, dillere destan oldu. Allah vergisi bir kabiliyeti ve sezgisi var.
Âlâ. Süleyman yine ayrılık var. Yarın yola revan oluyorsun.
Allah'ın izniyle Hürrem.
Mehmet, Mustafa abisinin de geleceğini söyledi. Hayırlar olsun inşallah. Şehzade Mustafa hata yapmış olabilir. Ancak kötü bir niyeti olduğuna ihtimal vermem. Daha fazla üstüne gidip ne kendini üz ne de onu. Yeniçerilerin Şehzade Mustafa'yı çok sevdiğini unutma. Onun üzülmesini istemezler.
Kimin üzülüp kimin üzülmeyeceğine ben karar veririm Hürrem. Mustafa o kadırgayı yaptıramayacağını da, o kadırgaya binip denize açılamayacağını da gayet iyi biliyor. Buna rağmen yapıyorsa ben bunun arkasında kasıt ararım, hata değil.
Şehzademiz hanedanımızın göz bebeği. Genç yaşında onca övgü ve sevgiyi taşımak kolay değil. Tesir altında kalmış olabilir.
Kalmayacaklar Hürrem. Benim şehzadelerim zinhar gururun ve kibirin esiri olmayacaklar.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Al içeri.
Hünkârım,
Hürrem sana bahsettiğim mimarbaşı Sinan Ağa geldi. Külliye hakkında malumat veriyor.
metinizi çok duydum Sinan Ağa, tebrik ederim.
Lütfettiniz sultanım.
Elinin çok hızlı olduğunu söylediler. Külliye ne vakit biter?
Allah izin verirse 6 ay sonra teslim ederim sultanım.